Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün sizlerle Çeyiz 7 videosu çekiyoruz arkadaşlar. Çeyiz 7 videosunu bir konsept şeklinde yapmadım. Bir kolye açtım ve içerisinden çıkan şeyleri hepsini ayırdım ve sizler için şu an çekmeye başlıyorum. Saat biraz geç oldu. İftardan sonra çekiyorum çünkü iftardan önce gerçekten konuşacak halim olmuyor ve yeterince kendimi ifade edemediğimi düşünüyorum. O yüzden iftardan sonra şu an saat 9. Hemen videoya başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar çeyizime ben çok fazla sunum tabağı aldım. Göstermiştim. Her şeyin sunumunu ayrı tabaklarda yapmayı çok seviyorum. O yüzden şöyle BİM'den aldığım mermer desenli şu şekilde bir sunum tabağı. 32 x 24 santimmiş. Mermer görünümlü. Birçok şekilde sunum yapabilirim arkadaşlar. Örneğin peynir tabağı olarak kullanabilirim. Ya da salam, sosis net servis edeceksiniz kahvaltıda, öyle bir tabak olarak kullanabilirim. Kuru yemiş servisi için kullanabilirim. Ama benim alma amacım meyve servisi için de arkadaşlar. İşte muzları, çilekleri falan karışık bir meyve tabağı hazırladığımda bundan 2 adet aldım. Şöyle 2 tane var arkadaşlar. Masanın bir ucuyla bir ucuna koymak için ya da iki ayrı sehpa açtığınız misafirlerinize iki ayrı şekilde sunum yapabilmek için böyle aldım. Tanesi 15 TL'ydi, 2 adet mermer görünümlü sunum tabağı arkadaşlar. Şimdi hemen mutfaktan giderken devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde 1000 milimlik bir meyve sıkacağı aldım arkadaşlar. Bunu ben aynı zamanda limon sıkacağı, portakal sıkacağı, nektar sıkacağı herhangi bir şey için kullanabilmek adına böyle büyük aldım arkadaşlar. Çünkü tekrar küçük bir limon sıkacağı, sonra tekrar portakal sıkacağı ya da katı meyve sıkacağı gibi bir şey almak istemediğim için bu şekilde Trendyol'dan hepsini bir arada yapabileceğimi düşündüğüm bir ürün aldım. Fakat daha sonrasında bundan pişman oldum arkadaşlar. Çünkü Metro AVM'de, İzmir'de olanlar bilir, Gaziemir'de Metro AVM var arkadaşlar. Orada bunun aynısının camını gördüm ve 15 TL'ydi. Ben zaten bunu da 15-20 TL civarına almıştım ve gerçekten pişman oldum çünkü plastik aldım. Camı da aynı fiyat görünce bir tık üzüldüm. Sizler için bir fikir olabilir. Aynısı camı Metro AVM'de 15 TL'ye var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Şu şekilde lila geldi. Renk seçimi yapamıyorsunuz bunları Trendyol'da. Herhangi bir rengi ne varsa ellerinde onu gönderiyorlar. Aynı zamanda ölçü olarak da kullanabileceğimiz bir ürün bu arkadaşlar. Bence bakabilirsiniz. Ama cam istiyorsanız kesinlikle dediğim ürüne bakın ve aynı şekilde bunun muadilleri Madame Coco'da bir tık küçükleri var arkadaşlar. O da 1000 milim değildir, 500 milimdir. Onlar da 10-15 TL civarı bir şey. Beyaz, gri, pembe her rengi var. Onlar da cam. Bence cam alınmalı. Siz bence cam alın. Benim yaptığım hataya düşmeyin arkadaşlar.
Bir diğer ürün böyle pasta yapmayı çok sevdiğim için, tatlılarla uğraşmayı çok sevdiğim için krema torbası diye geçiyor. Pasta süslemek için yani kullandığımız aletlerden başlıkları var. Ben bunu Trendyol'dan kargo ödemem gerekiyordu. Böyle bir şey ekleyip kargom bedavaya geldi. O yüzden böyle bir şey eklemiştim. 11 TL'ydi bunun fiyatı. Çeyiz için olmazsa olmaz bir ürün değil tabii ki ama benim için gerçekten kullanacağımı düşündüğüm, kullanışlı olduğunu düşündüğüm bir ürün. Tatlılarla, pastalarla uğraşmayı seviyorsanız böyle bir ürün alabilirsiniz. Bunun da şöyle bir ufak size tüyosunu vermek istiyorum. Bunun aynısının bez torbaları oluyor arkadaşlar. Fakat bez torbaların çok çabuk yırtıldığını söyleniyor. Ben birçok Trendyol'da yorum okudum. Bez torbalı olanlardan almayın bence. Bu şekilde şöyle plastik şişesi var. Bu şekilde alın. Trendyol'dan gidiyorum yine. Trendyol'dan aldığım makarna maşası, pasta maşası ve salata maşası olarak bir üçlü set aldım. Yine bunlarda da ufak bir pişmanlık yaşadım açıkçası. Şu şekilde. Zaten hafif çizik geliyor arkadaşlar. Bu kadar çok detaylı incelerseniz, yani çok fazla takıyorsanız Trendyol'dan bunları sipariş vermeyin. Hafif çizik geldi bana. Ben takmadım, geri göndermedim. Fakat sizlere yine şöyle bir şey önerisinde bulunacağım. Aynısının arkadaşlar altın sarısı rengi ve bronz rengi olanları da var. Ben eğer şu an görmüş olsaydım onları alırdım. Bunları almazdım. Bunların 3 tanesi 20 TL'ydi. O da 40 TL falan diğeri de. Bence altın sarılısı güzel. Yani ben ne kadar gold sevmiyorum desem de ufak detaylarda, ufak böyle bir şeylerde gold'u kullanıyorum. Sizler de bence eğer bu renk gümüş istemiyorsanız altın sarısını linkini aşağıya bırakacağım sizler için. Bunu da bırakacağım. Çok fazla şu an ufak araç gereçler çıktı arkadaşlar. Bir küçük koli vardı, onu açtım. Şimdi böyle ufak araç gereçlerden gidiyorum. Hemen onlardan bir tanesi de çok gerekli olmasa da bence herkesin almak isteyeceği bir şeydir. Dondurma kaşığı. Bunların böyle eskiden şeylisi vardı. Sıkıyordunuz, top düşüyordu bu şekilde. Şimdi de böyle şeyler çıkmış. Buradan ittiriyorsunuz arkadaşlar topu aldıktan sonra ve düşüyor. Bunu 8 TL'ye almıştım. Aynı şekilde kargo ödememek için almıştım. Rengini seçemedim. Dediğim gibi böyle Trendyol'da bu tarz şeyler alacaksanız renk seçeneği yok arkadaşlar. Ne gönderirlerse onu kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Bunu da size aşağıya linkini bırakırım. Bir diğer ürün arkadaşlar şöyle çırpma teli. Bu şekilde hareket ediyor. Şöyle koyayım. Süt köpürtücü olarak geçiyor. Ben bununla ayran da köpürtebilirim diye, süt de köpürtebilirim diye. Hatta bazen çizilmeyecek bir tencerede çorbanız vardır, başka bir şeyiniz vardır. Onları da şöyle rahatlıkla robot çalıştırmadan çırpabilirim diye bunu aldım. Krem şanti çırpabilirsiniz, tatlı yaparken kek çırpabilirsiniz. Yani benim için çok fonksiyonlu olacağını düşündüğüm için böyle bir şey aldım. Bunun fiyatı da 12 TL'ydi arkadaşlar.
Bunların biliyorsunuz ki elektronik olanları var. Süt köpürtücü diye geçiyor. Fakat çok kez yorum okudum ve herkes şöyle yazmış: 2-3 kere köpürttük ve bozuldu. Sanırım güçsüz bir makine. O yüzden ben onu tercih etmedim. Dediğim gibi böyle manuel bir şey almayı tercih ettim. Gelelim çeyizimin en minnoş parçasına. Bence çeyizim için aldığım en tatlı, en şeker ürün bu arkadaşlar. Aykut çikolatayı çok seviyor ve ben de böyle tatlı bir sunum açısından böyle bir bıçak tercih ettim. Ben bunu Nutella şeyinin içerisine, kavanozun içerisine koyarım diye düşündüğümden böyle bir tane aldım. Ekmeğe sürmek için bence gayet ideal. Şöyle keskin bir bıçak değil bu arada. Kesmiyor yani. Sadece spatula şeklinde almak için çikolata desenli. Bunun fiyatı da 10 TL'ydi ve daha sonra bir züccaciyecide 5 TL'ye gördüm. Üzüldüm ama yapacak bir şey yok, almış bulundum. Böyle bir çikolata kaşığı bakabilirsiniz. Yine çok gerekli olmayan ve sunum için aldığım bir ürün arkadaşlar. Şu şekilde BİM'den almıştım. Şöyle birçok modeli var. Gülen yüzü var, yıldızı var, kalp var, balon var, kar şeyi var ve kahve şeyi var arkadaşlar, şekli var. Bu şekilde şöyle sunumluk. Bunu nasıl kullanacağımı bilmiyorum ama şunu şöyle bardağın üzerine koyuyorsunuz sanırım. Üzerine mesela kakao döktünüz. Çıkarttığınızda gülen yüz modeli oraya çıkmış oluyor. Bunu BİM'den aldım. 5 TL'ydi. Denemek için aldım.
A101'den aldığım mutfak makası arkadaşlar.
Şu şekilde beyaz rengi. Allah'tan beyaz rengi kalmıştı. Çünkü pembe ve mavisi de vardı yanında. Son bir tane vardı ve ben bunu aldım. Aynı zamanda ceviz kırıyormuş sanırım. Aynen ceviz de kırıyormuş ama ben tekrar bir ceviz kıracağı aldım. Bunu görmedim tabii ki.
Çok fonksiyonluymuş, güzelmiş. Rokun bir bıçağı arkadaşlar. Mutfak makası herhangi bir şey kesebilirsiniz.
Et doğrarken ya da sebze doğrarken brokoli falan fotoğrafı var. Bence mutfak makası da alınmalı. Bunun fiyatı da 7 TL miydi? 10 TL'ydi galiba. Tam hatırlamıyorum ama çok uygun bir fiyat. Yine A101'den aldığım arkadaşlar şu şekilde tahta kaşıklar. Bunlardan ben şu an annemle beraber yaşadığımız evde çok kullanıyorum. Çünkü bence plastiğe göre daha sağlıklı. Evet, bunlar da içerisine böyle çekebiliyorlar. Fakat bana plastiğe göre daha sağlıklı geliyor. O yüzden ben böyle 3-6 tane, şu an burada 2 tane var. Anneme verdim bir tanesini. 6 adet tahta kaşığı aldım arkadaşlar. Bunları ben her yemek yaptığımda bunları kullanırım. Çünkü biliyorsunuz ki plastik kepçe setlerim çok büyük. Yani yemek karıştırmak için uygun değil. Bunların tanesini 8 TL'ye almıştım. Yani tanesini dediğim 3 tanesi 8 TL'ydi. A101'e devamlı geliyor. Bunlara da bakabilirsiniz.
Evet, BİM'den aldığım ve böyle
rengine görüp aldandığım, aslında pek fazla kullanışlı olmadığını sonradan düşündüğüm bir ürün arkadaşlar. Şu şekilde iki tane buzluk. Silikon buzluk.
Bir kaktüs modeli, bir ananas modelinde.
Fakat rengi ne kadar tatlı olsa, şekli ne kadar tatlı olsa da şimdi düşündüğüm zaman şuna suyu koyduğumda biliyorsunuz ki dolaba götürürken şöyle devriliyor. Yani üstü kapaklı olanlar var şu an daha kullanışlı. Onlardan da aldım. Fakat ben bunları böyle suyumun içerisine su içerken motivasyon amaçlı su içmemi sağlaması için bu şekilde böyle ürünler almıştım. Buz kalıpları almıştım ya da kahve dondururum diye düşünmüştüm. Ne kadar kullanışlı olur bilmiyorum ama görüp beğendiğim için tatlıyı da aldım. Tanesini 6 TL almıştım. 2 tane aldım arkadaşlar. Bu video biraz uzun sürecek arkadaşlar. Çünkü birçok ürün çıkartmışım. Çünkü ıvır zıvır var ve kısa kısa geçiyorum. Çok fazla çünkü anlatacağım bir şey yok ürünler hakkında. Sadece böyle fikir olsun diye sizlere hemen hızlı geçiyorum aldığım ufak araç gereçleri. Onlardan bir tanesi de şöyle ceviz kıracağı arkadaşlar. A101'e gelmiş yine. 8 TL'ydi. Çok fazla ceviz sevmiyorum ama tatlılarda kullanılacağını düşündüğüm için böyle ceviz kıracağı da aldım. Zaten çok klasik bir model. Herkesin evinde olan bir model. Bence aldıklarım içerisinde, şu an size gösterdiklerim içerisinde gerçekten kullanışlı olacağını düşündüğüm, daha çok kullanışlı olacağını düşündüğüm ürün bu arkadaşlar. Pilav için arkadaşlar kalıplar. Şu şekilde yıldız ve yuvarlak deseni var. Yani bunun deseninin pek bir önemi yok aslında. Sadece sade olsaydı da çok güzel olurdu. Hiçbir deseni olmasaydı. Bunun içerisinde pilavı kapatıyorsunuz. Tabağı üstüne koyup çevirip çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar kalıp, pilav kalıbı. Yani sadece pilav için kullanmayabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şeyi servis etmek için, kalıp şeklinde çıkartmak için kullanabilirsiniz. Bunların fiyatı da 7 TL'ydi. Aynı şekilde BİM'den aldım.
Yine Trendyol'dan aldığım bir ürünle geldim arkadaşlar. Şu şekilde şöyle duvara asılıyor. Şimdi bunu çıkartamıyorum. Poşetinden çıkartırsam eğer içerisindeki çivileri falan düşer, asamayız. O yüzden şu an böyle gösteriyorum. S şeklinde askılıkları var. Görüyorsunuz. Bunlar ben kepçe setlerimi asacağımı hep söylemiştim. Hep bahsettim videolarımda böyle bir şey aldım asacağım diye. O ürün bu arkadaşlar. Aynı zamanda sepeti de var. Eğer siz sepet istemiyorsanız tek bu şekilde de alabilirsiniz. Bu şekilde fiyatları 25-30 TL. Sepetli aldığınızda 60 TL civarına geliyor arkadaşlar. Bu sepetin içerisinde ben şimdi birazdan göstereceğim. Tuz, karabiber değirmenliğim var ahşap. Onları koymayı düşünüyorum. Ya da dekoratif amaçlı saksı falan koyabilirim. Bence mutfağı çok renklendirir. Bu şekilde bir ürün alabilirsiniz. Trendyol'dan aldım. Linkini aşağıya bırakıyorum. VIP Ahmet'in bir ürünü arkadaşlar. Şimdi çeyizim için aldığım ve gerçekten çok sevdiğim, hatta çeyizimin ilk zamanları aldığım bir ürün arkadaşlar.
Instagram'dan bir sayfadan aldım arkadaşlar ve ben gerçekten çok bayıldım. O zamanlar mutfağımın rengi falan belli değildi. Ama bence her renkle uyumlu olacağını düşündüğüm bakır rengi bir makarna süzgeci aldım. Tek değil arkadaşlar, bir de bunun bir tık ufağı var.
2 adet geldi. 2 adet aldım. 85 TL'ydi. Çok güzel. İçinin rengi farklı. Ben böyle beklemiyordum. Fakat pek bir sorun yaratmadı benim açımdan.
Bu şekilde bir ürünü aldım arkadaşlar. Makarna, sebze, meyve herhangi bir şey süzmek, kullanmak için
böyle bir şey aldım. Bunu ben dekoratif olarak da kullanabilirim. Şöyle asabilirim. Bence çok güzel duruyor. Bir tanesini 85, kargoyla 95 TL'ye almıştım. Şimdi biliyorsunuz ki IKEA videomda arkadaşlar araç gereçlerimi, ev gereçlerini bulamadığımı söylemiştim. Soyma, kesme aletlerini, pizza bıçağını falan bunları bulamadığımı söylemiştim ve geçenlerde kolileri kurcalarken bunları da buldum. Şu şekilde bulaşık fırçası var arkadaşlar. Şu şekilde pizza kesici var. Bu böyle çok gerekli bir alet
olarak gözükmese de benim hayatımda gerçekten bunu kadar kullandığım bir alet yok. Ben ekmeği bile bununla keserim. Yani böyle keskinlik açısından çok iyi.
Pizza, hamur herhangi bir şey keserken hamur kesici almadıysanız bununla böyle kesebilirsiniz. Bence bunu muhakkak almalısınız. Çok gereksiz gibi gözükse de bence gerekli. Şöyle bir soyma. Aynı şekilde tekrar soyma bıçağı. Şöyle bunları setlerini almıştım. Tanesi zamanında 10 TL'ydi arkadaşlar. Şu anki fiyatlarını bilmiyorum. Linke eklerim. Bunlar da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar çeyizim için aldığım tepsileri göstermek istiyorum. 3-4 adet tepsi aldım. Bence fazla almışım.
1-2 tane yeterdi. Şimdi hemen tepsilerimi göstereyim.
Tepsilerde günlük kullanacağımı düşündüğüm o kadar şirin ki kaktüs modelli puantiyeli bir tepsi arkadaşlar. Altı böyle kaydırmazlı. Bu şekilde yanlarda böyle. Bunlar züccaciyecilerde çok ucuz. Fiyatları 10 TL. Bunu ben günlük kendim tek, büyük ihtimalle tek kişi servis ya da en fazla iki kişi
servislerde kullanabilirsiniz.
Bu şekilde bir tepsi aldım. Bu günlük olarak kullanacağım. Bir diğer arkadaşlar siyah çay bardaklarım için aldığım siyah
bir tepsi arkadaşlar. Çok fazla büyük bir tepsi değil. Bu da maksimum 6 bardak sığar ki tabaklarıyla beraber koyacaksanız sığmaz. Bunu da küçük almışım nedense. Şöyle taşıma yerleri çok küçük.
Yani aşırı kullanışlı değil ama bunu aynı zamanda bence sunum olarak da kullanabilirsiniz.
Mum ve tütsüyü böyle koyup masanızın, sehpanızın üzerine ya da banyonuza aynı şekilde havlularınızı dizip kullanabilirsiniz. Sadece illaki tepsi olarak kullanmak zorunda olmadığınız bence kullanışlı bir ürün. Aynı zamanda kahvaltı için tek kişilik kahvaltılar hazırlandığında da kullanılabilen bir ürün. Bence buna bakabilirsiniz, alabilirsiniz. Bunların fiyatları da 10'ar TL. Ben bunu züccaciyeciden aldım ama inanın her yerde var.
Bir diğer tepsimiz arkadaşlar şu an çok favori, çok bilinen bir tepsi. Şöyle beyaz, yanları ahşap,
kulpları da ahşap arkadaşlar. Bu da şu an gerçekten çeyiz videoları izliyorum. Galiba almayan kalmamış. Ben bunu geçen sene pazarda dolaşırken gerçekten böyle meşhur değildi. Yani bilindik bir tepsi ya da böyle herkesin aldığı bir tepsi değilken
Bunu ben şu amaçla almıştım. Sunum amaçlı almıştım. Mutfağıma işte peçete ya da işte mum bir şey koyarım. Mutfakta sunum olarak kullanırım demiştim. Ama şimdi bunların kullanım alanlarını görüyorum Instagram'da, influencer'larda falan. Kahvaltılar için kullanıyorlar. Böyle Porlant'ın tabakları var derin, biliyorsunuzdur. Onlarla beraber böyle servis edip kahvaltıda kullanıyorlar. Ya da mesela kahvaltı için simit aldınız, poğaça aldınız. Ya da elinizde yaptığınız fark etmez, herhangi bir şey, ekmek de olabilir. Servis etmek için de kullanıyorlar arkadaşlar. O yüzden ben bunun her amaçla kullanırım. Ben bunu 15 TL'ye almıştım. Fakat şu an bu fiyata bulmanız imkansız. 45-50 TL'den aşağı yoktur bu tepsi. Boyutu biraz ufak ama ideal. Son olarak Ikea'dan aldığım ve gerçekten büyük bir tepsim olsun amacıyla aldığım, büyük bir tepsi olması gerektiğini düşündüğüm için böyle bir tepsi aldım. Bu Ikea'nın çok eski bir modeli. Bu şekilde kahvaltı için, yani yatakta kahvaltı yenmesinin pek taraftarı değilim ama olur ya, salona kahvaltı için bir şeyler götürmek istersiniz ya da gerçekten 12 kişilik bir misafiriniz gelmiştir. Çay servis etmek istersiniz, kahve servis etmek istersiniz. Boyutu onun için büyük ve ideal arkadaşlar. Ben sadece bu amaçla aldım. Pembe ve kırmızısı da vardı Ikea'da. Beyazını aldım. Fiyatı da 75 TL'ydi. Buna da bakabilirsiniz.
Trendyol'dan aldığım çay bardaklarımın yanına çay kaşıklarını göstereyim. Bunun bir özelliği var. Görüyorsunuz ki şöyle bir burada kesiği var arkadaşlar. Bu bardağın yanına takılıyormuş arkadaşlar.
Görselini zaten şuraya bırakacağım arkadaşlar. Bence güzel. Yani ben bunu sadece görseli için aldım. Kullanış açısından da güzel olduğunu öğrenince çok mutlu oldum. 10 TL'ye almıştım 6 tanesini. Efsane bir indirim yakalamıştım.
O zaman hemen 12 adet aldım arkadaşlar.
Aynısının goldları da var. Goldları bir tık daha pahalı. Onların linkini de aşağıya bırakırım. Ben gümüş aldım çünkü bardaklarım gümüş ve siyah modelinde.
Şimdi gelelim arkadaşlar Bam'dan aldığım servis kaşıklarına. Şu şekilde servis kaşığı diye mi geçiyor bilmiyorum ama şöyle bir sürü ürün var arkadaşlar. Tek tek hemen yakınlaştırıp hepsini göstereceğim.
Bu gösterdiğim tüm ürünleri arkadaşlar 40 TL'ye almıştım. Bunlar Bambum'un kendi orijinal ürünleri. Bence sizlerin de bayılacağı bir ürün gösteriyorum şu an. Şöyle iki tane değirmenlik arkadaşlar. Bambum'un orijinal kendi ürünleri. Bunların tanesini 35 TL'ye aldım. Şu an bu fiyata bulmanız gerçekten imkansızdır orijinalini. Ben bunları İzmir'de Fincancılar Çarşısı var biliyorsunuzdur. Oradan aldım arkadaşlar. Orada biraz daha bir tık daha uygun oluyor. Zaten bir tanıdığımızın mağazasıydı. Oradan aldık. Tezgahımın üzerinde kullanacağımı söylemiştim zaten. Aslında da hatırlarsanız ki ahşap bir tabak almıştım bunların üzerine koymak için. Ama ben bunu kahvaltı takımında da masanın üzerine koyarım. Çünkü biliyorsunuz ki kahvaltı takımında ahşaplı beyazlı. Çok güzel bir sunumluk olabilir.
Evet, şimdi göstereceğim ürünleri arkadaşlar İzmir'de Metro AVM'den aldım. Şöyle iki tane açtım sizler için ama bunlardan 6 tane var. 3 tane bu renkten, 3 tane bu renkten. Şöyle üzerlerinde
çok ışıktan dolayı belli olmuyor ama puding yazıyor, görüyorsunuz ki. İkisinde de yazıyor.
Şöyle üst üste koyduğumda renklerinin tatlılığı zaten ortada. Çok güzel.
Bunların tanesini 7 TL'ye aldım arkadaşlar. Metro AVM'den aldım dediğim gibi.
Hala vardı, bakabilirsiniz.
Şimdi son iki ürünüm kaldı arkadaşlar. Bu video biraz uzadı. Normal şartlarda 10 dakikalık 15 dakikalık video çekiyordum ama çok ürün çıkartmışım fark etmeden.
Son iki ürün daha gösterip bu videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videoda zaten devam edeceğiz çeyizlere. Bir kesme tahtası arkadaşlar. Bir tane kesme tahtası aldım. Bir tane de plastik aldım. BİM'e gelen şu ince plastiklerden. Fakat anneme de almıştık ama memnun kalmadım çok fazla. O yüzden bir tane daha plastik bir kesme tahtası alabilirim. Bunun fiyatı 25 TL'ydi. Bunu da Züccaciyeci'den aldım arkadaşlar. Bence bunları Trendyol'dan almayın. Çünkü Trendyol'da 45-50 TL fiyatları ve aynıları gidiyorsunuz bir Züccaciyeci'ye giriyorsunuz. Girdiğinizde 25 TL, 20 TL, maksimum 30 TL. O da büyükleri oluyor.
Bunu 25 TL'ye aldım. Bence dediğim gibi öyle yerlerden alın derim. Bu arada bunun şöyle bir deliği var arkadaşlar. Asmak için de bence bunun için de kullanılacaksa çok güzel olabilir yani. Son ürünlerime geçiyorum ve videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Son iki tane ürünüm de şu şekilde. Aykut'la benim yatağımın başına koymak için iki tane sürahi aldım arkadaşlar. Bir tanesini hemen şöyle detaylı göstereyim. Açıyorsunuz ve böyle direkt kapatıyorsunuz. Kapağı bardaklı yani anlayacağınız. Çok düz ve sade bir model. 5 TL'ydi arkadaşlar. İki tane yatak başımıza aldım. Bunların çok farklı desenleri, şekilleri var. Tercih meselesi. Ben çok fazla önemli olmadığı için ve fiyatına çok uygun bulduğum için böyle iki tane uygun AVM'den, aynı dediğim gibi Kemeraltı'ndaki uygun AVM'den aldım arkadaşlar.
Videoyu kapatıyorum arkadaşlar.
Videoyu kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum sizlere. Videolarımı izleyip sevip beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü kanalıma abone olursanız videolarım direkt sizin ana sayfanıza düşecek ve anında izleme
fırsatınız olacak. Bana da çok katkısı olacak bu durumun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.